Sen anlıyor muydun bu işlerden?
Senden daha çok anladığım kesin.
Kodlar.
Teşekkür etmeyecek misin canım benim?
Çok teşekkürler Agah Bey. Size de zahmetler verdik. Kodlar.
Yaz. 229Z 951X 692K 317R 477A. Kolay gelsin.
Psikopat. Fırlatmaya hazırlanın. Kodlar bende.
Tamam, hazırlanıyoruz. Füzeleri ateşlemek için hazırlanın. Kodlar yolda.
Bir hareketlilik var.
Bir şey görebiliyor musun?
Füze rampası bu. Füzeyi fırlatacaklar. Hazırlık yapıyorlar.
Alo komutanım. Füzenin yerini bulduk. Fırlatmak için hazırlık yapıyorlar.
Tamam. Gerekirse müdahale etmek için hazır olun. Reaksiyon sürenizi en aza indirin. Ben diğerlerini de hemen çıkarıyorum. O füzeler ateşlenmemeli.
Emredersiniz komutanım. Gerekirse biz ateşle müdahale ederiz.
Acele etmeyin. Timin gelmesi yarım saati bulur.
Emredersiniz.
Yavuz komutanım eşyalarını toplamamış.
Geri gelecek abicim, göreceksiniz. Bırakmayacak bizi.
Hadi oğlum hadi. İşimiz var, acele edin hadi.
Kim bu adam?
Büyükelçilik elemanları için birkaç kirli işe kalkıştı. O biliyor olabilir. Birader hop lan! Tanıyor musun bunu?
Hayır.
Emin misin?
Hayır dedim ya. Hem siz kimsiniz ki? Ne yapıyorsun?
Bana bak, bu adamı tanıdığına eminim. Şimdi eğer yerini söylemezsen bu mermi çenenden girer tependen çıkar. Duydun mu beni?
Sakin ol ne olur.
10'a kadar sayacağım. 8, 9.
Dur dur. Bir kez görmüştüm. Yapma yalvarırım.
Nerede gördün?
Size göstereceğim.
Tamam bak, anlaştık. Aferin. Yürü.
İyi görevler efendim. Yarbay Erdem Kaçmaz. Aciliyeti olan bir durumu arz etmek için aramıştım. Aldığımız bilgiye göre ülkemize uzun menzilli bir füze saldırısı yapılmak üzere. Çok acil gerekli tedbirlerin alınması gerekmektedir. Öncelikle hedeflerinin Karabayır olduğundan şüpheleniyoruz. Tamam efendim. Özellikle sivil vatandaşların korunması ve bilgilendirilmesi gerekmektedir. Teşekkürler efendim. Hemen üste kırmızı alarm verin. Bütün mülki, idari ve adli makamların acil kodla uyarılmasını sağlayın.
Emredersiniz komutanım.
Karşı taarruz için ilgili komutanlıklarla acil irtibata geçin.
Emredersiniz komutanım.
Havadaki silahlı İHA'ların hedef bölgeye yönlendirilmesini sağlayın. Karşı hava harekatı için gerekli koordinasyonları sağlayın. Yakın hava taarruz unsurlarına da ihtiyacımız olacak. Taarruz Grup Komutanlığı'yla da irtibata geçin.
Emredersiniz komutanım.
Herkes görev yerlerine. Tekrar ediyorum. Herkes görev yerlerine.
Herkes görev başına!
Herkes görev yerlerine. Tekrar ediyorum. Herkes görev yerlerine.
Dikkat dikkat! Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır. Güvenlik kuvvetlerimiz görev başındadır. Halkımızın olası bir saldırı karşısında zarar görmemesi için evlerinden ve sığınaklardan çıkmamaları, paniğe kapılmamaları, güvenlik kuvvetlerine yardımcı olmaları önemli rica edilir. Dikkat dikkat! Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır.
İşte geldi.
Etraf kalabalık. Silahlı adamlar var.
En sevdiğim.
Senle yollarımız burada ayrılıyor.
Eyvallah.
Dinliyorum.
2, 2, 9, Z,
Evet.
9, 5, 1, X,
Evet.
Nerede kaldınız?
Geldik işte. Burada mı füzeler?
Bir tane füze rampası var. Hazırlık yapıyorlar.
Acele etmemiz lazım. Bu adamlar bunu ateşlememeli. Kim bilir nereye vuracaklar. Komutanım, kaç kişiler? Hepsini saydım. 30 civarı. 30 mu?
İyi. Size dörder düşer, bana 10. O zaman makul.
Tamam Keşanlı, tamam. Dikkatli olun.
4, 7, 7, A.
Tamam Çolak. Füzeler ateşlemeye hazır. Koş, koş, koş!
Geri çekilmek yok. Vazgeçmek yok. Pes etmek yok.
Ne oluyor orada?
Baskın yedik Çolak, baskın yedik. Yaklaştırmayın şunları, yaklaştırmayın. Git ileri git. Yaklaştırma.
Ateşle şunu. Ateşle!
Ne oluyor ya? Bir şeyler olacak diyorlar, saldırı olacakmış.
Durun. Öncelikle biz sakin olmalıyız. İlgilenmemiz gereken bir sürü yaşlı ve çocuk var. Onları güvenli bir yerlere almalıyız.
Doğru söylüyorsun. Hadi çıkalım.
Tamam.
Ne 5 dakikaymış lan. Allah belanızı versin. Fırlatın lan şunu, fırlatın.
Agah'ın odana.
İşte benim oğlum.
Ne haber Agah?
Keşke geleceğini haber verseydin. Oğlum.
Sakın bana oğlum deme, sakın.
Maalesef seni iyi yetiştirememişler. Müsaadenle mendil alacağım.
Beni iyi yetiştirememiş olsalardı onca adamın arasından seni bulamazdım.
Beni nasıl bu kadar kolay bulduğunu düşünmedin mi hiç? Hı?
At o silahı.
Beni buldun. Çünkü ben bulmanı istedim.
Wow. Seni bu kadar kolay bulmak benim de hiç hoşuma gitmedi Agah.
Mermileri almış.
Ya.
Nerede kalmıştık?
Maalesef Kenan'ı hiç iyi yetiştirememişler. Ne durumdasın?
Bizim salaklar şimdiden kaçmaya başladı.
Füzeler ne durumda?
Birkaç dakikası kaldı. Halledeceğiz.
Sakın mani olmalarına izin verme. Duydun mu beni? Sakın!
Tamam.
Bu ne lan?
Füzelerin ateşleme sistemi. Çok az kalmış komutanım.
Durdurabilir misin?
Kitlemişler.
Ne oldu? Çaylak ne oldu?
Fırlatılmak üzere komutanım. Sistemi kilitlemişler. Bir şey yapılmaz buna.
Durdurmak için ne yapacağız?
Kodlar lazım.
Çaylak çöz şunu, çöz.
Komutanım kodlar lazım.
Patlayıcımız yok mu?
Var.
Tamam, patlatalım hepsini.
Çok az süremiz kaldı komutanım.
Acele et o zaman.
Tamam.
En azından bunu deneyelim. Hadi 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 hadi.
Şimdi beni öldürecek misin? Öz babanı, oğlum.
Buna değer misin emin değilim.
Senin yüzünden istifa ettim biliyor musun? Senin gibi bir adamın oğlu olmaktan duyduğum utanç yüzünden.
Sorun değil. Sana yeni bir iş bulabilirim. Kazancı da daha yüksek olur.
Senin kara parana tenezzül edecek biri değilim ben.
Sonuç? Öldürecek misin yani beni?
Evet. Bu işi kökünden çözmenin tek yolu bu. Şu bitince kafana kurşunu yiyeceğim.
Peki. Bence bir daha düşün. Şu an Karabayır'a bir füze düşmek üzere. Ve onu durdurabilecek tek adamı öldüreceksin. Öyle mi?
Güzel numara.
Hı hı. Senin haberin yok tabii. Çolak'a uzun menzilli füzeler verdiler. O da en son Karabayır'a doğru ateşlemişti bir tanesini. Ama son durum ne oldu bilmiyorum.
Ne saçmalıyorsun sen?
Sizinkiler durdurmak için uğraşıyordu en son ama ne yaptılar bilmiyorum. Gerçekten. Oğlum.
Tamam komutanım.
Koşun hadi hadi.
Bir tane daha füze rampası varmış.
Karabatak neredesiniz?
Komutanım, Çolak'ın füzelerini bulduk.
İmha ettiniz değil mi?
Hayır komutanım. Füzelerin biri havada Karabayır'a doğru geliyor.
Nasıl durduracağız?
Kodlar komutanım. Kodlara ihtiyacımız var. Ama kodları bilmiyoruz. 1-2 dakikamız falan var.
Kodlar bende.
Söyle.
Komutanım, kodlar lazım. Çok acil komutanım. Komutanım. Komutanım orada mısınız?
Tabii ki söylerim. Beni bırakırsan.
Komutanım. Komutanım orada mısınız? Komutanım.
Bir dahakine mermiyi kafana yersin.
Elbette veririm. Ama beni bırakırsan.
Hemen o kodları bana veriyorsun. Bir karıncaya zarar gelirse seni parçalarına ayırırım.
Vaktin azalıyor. Birkaç dakika içinde Karabayır'a füze düşmüş olur.
Füzelerden biri havada.
Ne? Havada mı?
Evet. Şu an havada. Vuracak. Karabayır'ı vuracak.
Allah kahretsin. Yapacak bir şey yok mu?
Havada imha edebiliriz. Ama kodları bilmemiz gerekiyor. Onu da bilmiyoruz.
Dikkat dikkat.
Hadi hadi. Acele.
Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır.
Dikkat, dikkat et. Gel.
Güvenlik kuvvetlerimiz görev başındadır. Halkımızın olası bir saldırı karşısında zarar görmemesi için evlerinden ve sığınaklardan çıkmamaları, paniğe kapılmamaları, güvenlik kuvvetlerine yardımcı olmaları önemli rica edilir.
Yakın sığınaklar bu tarafta. Koşun buraya bakın. Burada duramayız. Daha güvenli bir yerlere gitmeliyiz, tamam mı?
Dikkat dikkat. Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır.
Daha güvenli yerler bulmalıyız, tamam mı? Güler abla, en yakın sığınaklar bu tarafta.
Güvenlik kuvvetlerimiz görev başındadır.
Koşun. Tamam. Hadi.
Canım.
Halkımızın olası bir saldırı karşısında zarar görmemesi için
Annemi istiyorum. Lütfen annemi bulun.
Tamam bulacağız anneni ama şimdi gitmemiz lazım.
evlerinden ve sığınaklardan çıkmamaları, paniğe
Annemi istiyorum.
Tamam bulacağız.
kapılmamaları, güvenlik kuvvetlerine yardımcı olmaları önemli rica edilir.
Hadi gel, korkma. Gel buraya gideceğiz.
Dikkat dikkat! Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır. Güvenlik kuvvetleri görev başında.
Sakin olun. Herkes görevinin başına.
Halkımızın olası bir saldırı karşısında zarar görmemesi için evlerinden ve sığınaklardan
Beni öldürebilirsin oğlum. Ama sonuçlarına katlanırsın.
Şu kodları hemen bana ver!
O kadar kolay değil. Şimdi sen olduğun yerde kalıyorsun. Ben de yavaş yavaş gidiyorum.
En ufak bir hatanla beynine kurşunu yersin.
Biliyorum. Merak etme. Hayatımdan daha kıymetli değil.
Söyle.
229 Z.
Karabatak orada mısın?
Buradayım komutanım, buradayım.
Kodları veriyorum.
Koş, koş git bilgisayarı getir, komutan kodları veriyor. Çabuk, çabuk. Hadi. Komutanım bir saniye. Aç, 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 çabuk, çabuk.
Hazırım.
Hazırız komutanım.
229 Zonguldak.
2, 2, 9 Zonguldak. Hadi acele edin, hadi. Havada füze.
951 X.
951 X.
Ne kadar vaktimiz kaldı?
60 saniye.
Geç.
Sakin ol. Geç abi. Savaş panik yapma.
Yok.
Sakin,
Sakin olun. Sakin olun.
Gel abi.
Şimdi burada oturuyor.
Sakin olun.
Geçin. Geç teyzeciğim.
Ölecek miyiz?
Hayır bir tanem, hayır.
Herkes beni dinlesin. Korkmayın, bu sadece bir tedbir. Kimseye bir şey olmayacak. Herkes sakin olsun.
692.
Kastamonu.
Kapıyı açıyorum. Açtım. 317 R.
317 Rize.
Komutanım son bir tane kaldı. Komutanım vaktimiz çok az.
Sonuncusunu söyle.
Elbette söyleyeceğim. Gitmeme müsaade edersen.
Komutanım hadi söyleyin. Vaktimiz çok az.
Söyle lan!
4. 7.
Komutanım. Komutanım hadi.
7.
477. Harfine! A. Amasya!
Komutanım, havada patlattılar.
Tamam. Takipte kalın. Oh. Başardılar. Aslanlarım benim. Başardılar.